Okula sonunda gelmiş. Kimse gelmemiş. O zaman ben de Bosna Hersek'e şaka yapayım. Bu çok eğlenceli olacak. Şunu. Şimdi onun suratına ateş edeceğim. Onun gelmesini bekliyorum. O da elinde bununla geliyor ama ben ondan önce davranacağım. Aha geldi. Üçten ateş edeceğim. Merhaba dostum. Merhaba. Merhaba da. Al sana. Al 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 al. Al. Oh, sen bana ne yaptın? Ay ben sadece şaka yapmak istiyorum. Şaka maka değil bu. Seni şimdi bunların ikisiyle döveceğim. Şakayı göreceksin. Hayır. Hayır yapma. Yapma. Yapma.